Merhaba değerli dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Doğanın içindeyiz. Doğayla baş başayız. Streslerimizden kurtuluyoruz. Mantar avlıyoruz. Sizlere şimdi ilginç bir mantar denk geldi. Ağacın üstünde sanırım. Ağaç da bayağı çürümüş. Sizlerle şöyle paylaşmak istiyorum. Bakın değerli dostlar. Kütüğün içinde, kuru kütüğün üstünde mantarlar çıkmış. Evet değerli dostlar. Kuru kütük üstünde mantarlar kendilerine yer bulmuşlar. Buradan mantar fışkırmış iki tane. Bakın öbür tarafta da var bir tane ufacık bir mantar. Kütük dağıldı zaten değer değmez. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Sadece bir görsel olarak paylaştım. Tür bilgisi yok değerli dostlar.